Kıymetli arkadaşlar, onuncu sınıf matematik beşinci adım binom. Hemen giriş yapalım akıllı tahtamıza. Şimdi beşinci adım binom. Arkadaşlar binom en çok öğrencilerin takıldığı fakat dikkat edildiği zaman bütün konular aynı şeyi söylüyorsunuz. Ama bir tane kuralı vardır bunun. Hafif dikkat etmeniz gereken, diğerler çok basit şeylerdir. Bakalım neymiş? Neymiş? N eleman doğal sayı olmak üzere x artı y'nin n'inci kuvveti. Arkadaşlar biz binomu ikili üçlü var ama biz ikiliyi göreceğiz. İkili terimlerin kuvvetlerini aşmakta kullanıyoruz. Bakın bu ikili terimin kuvvetlerini açtığımız zaman çocuklar katsayılar kombinasyondan geliyor. Bakın ilk katsayı n'in sıfırlısı. X üzeri n, y üzeri sıfır. İlk terimin n'inci kuvvetiyle başlıyor. İkinci terimin sıfırıncı kuvveti. Bak toplamları n kuvvetleri. İkinci terim n'in birlisi katsayısı. X üzeri n eksi bir, y üzeri bir bakın yazmamış. Üçüncü terim n'in ikilisi. X üzeri n eksi iki, y üzeri iki. Nokta nokta nokta. Aradaki terim mesela r, r artı birinci terim. N'in r'lisi, y üzeri r, x üzeri n eksi r. Son terimde n'in n'lisi. Bu sefer y üzeri n, x üzeri sıfır. Bak x ne yapıyor? N'den n eksi bir, n eksi iki, x üzeri sıfıra doğru gidiyor. Y ne yapıyor? Y üzeri sıfır, y üzeri bir, y üzeri iki, y üzeri üç, y üzeri n'e doğru gidiyor. İşte biz bu açılıma binom açılımı diyoruz. Efendim binom açılımındaki n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisi katsayıları aynı zamanda Pascal üçgeninin elemanıdır. Binom Pascal üçgeni aşağıdaki gibidir. Siz bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar sıfırın sıfırlısı birdir. birin sıfırlısı bir, bir. ikinin sıfırlısı bir, iki, bir. üçün sıfırlısı bir, üçün birlisi üç, üçün ikilisi üç, bir. Sonra bakın bir, dört, altı, dört, bir, n sıfır için. Bu Pascal üçgeni. Arkadaşlar bakın Pascal üçgeninde göreceğiz. Bakın bir, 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 iki, bir, bir, üç, bir, bir, üç, üç, bir, bir, dört, dört, altı, bir. Burada zaten şunu biliyorsunuz. Üstteki ikinin toplamı altı veriyor bakın. bir ile başlıyor. İkisinin toplamı üç veriyor. ikinin toplamı üçe veriyor. bir ile başlıyor. Bakın ikisinin toplamı dört, ikisinin toplamı altı, ikisinin toplamı dört. En başta ve sonunda bir var. Bu şekilde gidiyor. Neymiş bu binom üçgeni? Bakın Ömer Hayyam, bir de Blaise Pascal. Kendisi tarafından keşfe, keşfedilmediği halde Pascal üçgeni adı Fransız matematikçi Pascal'dan gelmektedir. Kim keşfetmiş arkadaşlar bunu? Fakat büyük şair ve matematikçi Ömer Hayyam, Pascal'dan altı yüz yıl önce bu konuyla ilgili bilimsel çalışma yapmıştır arkadaşlar.
Bakın Hayyam üçgeni bir ile başlıyor. Sonra bir, bir. Bakın üstteki ikisini topluyorsunuz. bir, bir, iki. bir, iki, bir. Sonra bir yazıyorsunuz. Bakın bir ile ikiyi topla üç. iki ile bir topla üç. En son tekrar bir. En başa bir yazıyorsun. bir ile üç topla dört. üç ile üç topla altı. üç ile bir topla dört. En sona tekrar bir şeklinde. Görüldüğü gibi Hayyam üçgenindeki sayılar Pascal üçgenindeki sayılardan kullanılarak ifade edilmiştir arkadaşlar. X artı iki y'nin karesi. Bunu ben binomdan açmayı asla tercih etmiyorum. Biz, siz bunu bildiğiniz yoldan ama binomdan şöyle yapalım. Neydi? İlk terim ikinin sıfırlısıydı. Bakalım bildiğiniz sonra x kare çarpı iki y'nin sıfırıncı kuvveti artı ikinci terim neydi? ikinin birlisi. X kareyi bir azaltıyorum. X üzeri bir, iki y üzeri bir. Son terim neydi? ikinin ikilisi çarpı x üzeri sıfır, iki y'nin karesi. Düzenlerseniz ne olur arkadaşlar buradan? X kare, bu bir, bu da bir, artı dört x y artı dört y kare. Siz bunu zaten geçen seneden birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesinden de yapabilirsiniz. Ama binom açılımından da katsayılar bakın ikinin sıfırlısı, ikinin birlisi, ikinin ikilisi, x kare, x üzeri bir, x üzeri sıfır, iki y'nin sıfırıncı kuvveti, birinci kuvveti, ikinci kuvveti düzenlediğiniz zaman aynen geliyor. Bakın ikinci dönem bunun açılımı ezberleyeceksiniz. Şimdi binomdan yapalım. Nasıl yapalım binomdan? Eşittir. İlk terim üçün sıfırlısı çarpı x üzeri üç eksi y'nin sıfırıncı kuvveti artı ikinci terim üçün birlisi çarpı x kare çarpı eksi y'nin birinci kuvveti. Yazmaya gerek yok birinci kuvveti. Artı üçüncü terim üçün ikilisi çarpı x üzeri bir çarpı eksi y'nin karesi. Son terim bakın üçün üçüncü kombinasyonu x üzeri sıfır eksi y'nin kübü. Düzenlerseniz arkadaşlar üçün sıfırlısı bir, eksi y üzeri sıfır bir, x küp gelir ilk terim. İkinci terim üçün birincisi, dikkat şurası artı gelmeyecek, x küp. Şimdi bakın eksi y üzeri birden eksi gelecek ikinci terim. üç x kare üç x kare çarpı y gelecek. Bu terim artı gelecek. Niye? Eksi y'nin çift kuvveti çünkü. üçün ikilisi nedir arkadaşlar? üç çarpı x çarpı y kare. Son terim yine eksi gelecek. Niye? Y küpten. Eksi üçün üçlüsü bir, x'in sıfırısı eksi y küp olarak geldi. Bakın binomdan ne yaptık? Bu terimi aşmış olduk.
Şimdi binomun bazı özellikleri var arkadaşlar. Bir, x artı y'nin n'inci kuvveti açılımında kaç tane terim var arkadaşlar? N artı bir tane terim var. Niye? N'in sıfırlısından başlıyor, n'in n'lisine kadar gidiyor katsayılar. N artı bir tane terim var. Örneğin üç x eksi iki y'nin yedinci kuvvetinde sekiz terim var. A artı b'nin dördüncü kuvvetinde beş terim var. Süper. Güzel. iki. X artı y'nin n'inci kuvvetinin açılımında katsayılar toplamını bulmak için değişkenler yerine bir yazarsınız. Sabit terim bulmak için de sıfır yazarsınız. Hemen örneğe bakalım. Bu sabit terimin ikinci bir yolu da var. Ona biraz sonra geleceğiz. Farklı bir versiyonu var. Katsayılar toplamı. Arkadaşlar katsayılar toplamı bütün değişkenler yerine bir yazacağız. bir eksi iki çarpı bir artı üç. üçün beşinci kuvveti. O da nedir arkadaşlar? iki üzeri beşten ne yapar? üç, bir daha dört. iki üzeri beşten katsayılar toplamı otuz iki yapar. Peki arkadaşlar sabit terim ne yapar? Sabit terimi bulmak için sıfır yazacağız. sıfır eksi iki çarpı sıfır artı üçün beşinci kuvveti. Arkadaşlar sabit terimde üç üzeri beş iki yüz kırk üç yapar. üç üzeri dört seksen bir çarpı üçten iki yüz kırk üç yapar. Demek ki sabit terimi bulmak için sıfır yazıyorum. E, katsayılar toplamını bulmak için x ve y yerine bir yazıyorum. Şimdi arkadaşlar işte bu üçüncü kural, bu ana, şu ana kadar hikaye anlattık, kolaydı. Üçüncü kuralı anlarsanız siz bu olayı bitirmişsiniz demektir. Nedir bu üçüncü kural? X artı y'nin n'inci kuvvetinin açılımında baştan r artı birinci terimde n'in r'lisini kullanıyoruz. Niye? Bakın bunun mantığını da vereyim de niye hocam r artı birinde r'yi kullanıyoruz? Birinci terim n'in sıfırlısını kullanmıyor musun? Birinci terimde. İkinci terimde bakın n'in birlisini kullanıyorsun. Üçüncü terimde bakın n'in ikilisini kullanıyorsun. Bakın dördüncü terim diyorum n'in üçlüsünü kullanıyorum. Dikkat ettin mi? O yüzden r artı birinci terimde n'in r'lisi çarpı, bakın burası r ise ikinci sayının kuvveti de y üzeri r. Bakın şu r ile şu r aynı oluyor. X'in kuvveti ne oluyor? X üzeri n eksi r oluyor. Bakın. Örnek dört. Hemen çözelim. Baştan dördüncü terim. Arkadaşlar r artı bir dört ise r yerine ne kullanacağım? üçü kullanacağım. Şu formülde üç kullanacağım. Yani yedinin üçlüsü. Gerçekten baştan dördüncü terim yedinin üçlüsüdür. Çünkü yedinin sıfırlısından başlıyor. R'yi üç aldım. yedinin üçlüsü çarpı iki x üzeri dört yani yedi eksi üç diyorum. Çarpı eksi y'nin üçüncü kuvveti. Dikkat edin. Bakın şuradaki r ile ikinci terimin kuvveti hep aynı. Birinci terimin kuvveti ne? N eksi r. yedinin üçlüsü arkadaşlar yedi, altı, beş bölü altıdan yedi kere beş otuz beş yapar. Çarpı iki x'in dördüncü kuvveti Çarpı eksi y küp yapar. Tek kuvvet olduğu için. Eksi y küp. ikinin dördüncü kuvveti ne yapar arkadaşlar? on altı yapar. ikinin dördüncü kuvveti on altı yapar. on altı ile otuz beşi çarpın. Neyse çarpmayalım. Siz çarpın arkadaşlar. otuz beş çarpı on altı çarpı x üzeri dört çarpı y küp. Ama şu eksi önünde ne var? Önünde eksi var. Katsayısı eksi. Eksi. Evet. Arkadaşlar otuz beş çarpı on altı çarpı x üzeri dört çarpı y küpün eksilisidir. Dördüncü terim. Devam edelim arkadaşlar. Çözüm dört. Örnek beş. Çok güzel bir soru. Açılımında sondan üçüncü terim. dokuz terim yok mu? Dokuzuncu terim ne arkadaşlar? sekizin sekizlisi. sekizin yedilisi. sekizin altılısı. Sondan üçüncü terimi sormuyor mu bana? Bak sondan birinci terim, sondan ikinci terim, sondan üçüncü terim. Sondan üçüncü terim sekizin altılısı olmayacak mı? O zaman hemen sekizin altılısı çarpı sondan üçüncü terim x bölü ikinin n eksi r sekiz eksi altıncı kuvveti çarpı bir bölü x'in altıncı kuvveti. Bakın şu altı ile şu altı eşit olacak. sekizin altılısı sekizin ikilisine eşit. sekiz çarpı yedi bölü ikiden yirmi sekiz. Çarpı x bölü ikinin karesi x kare bölü dört çarpı bir bölü x üzeri altı. Arkadaşlar yirmi sekizi dörde bölerseniz yedi çarpı x üzeri eksi dört şeklinde sondan üçüncü terimi bulmuş olursunuz. Örnek altı. Ortanca terim nedir diyor. Arkadaşlar kaç terim var burada? yedi terim var. Değil mi? N altı olduğuna göre n artı yedi terim. O zaman ortanca terim demek dördüncü terimi soruyor bana. O zaman r artı bir dört ise ortanca terimde r'yi ne alacağım? üç alacağım. O zaman altının üçlüsü ortanca terim çarpı a karenin altı eksi üç yani onun da üçüncü kuvveti çarpı eksi iki bölü a'nın üçüncü kuvveti. Artık n eksi r yerine direkt üçü yazıverdim. Şu üç ile şu üç aynı zaten. altının üçlüsü nedir arkadaşlar? yirmi. altı çarpı beş çarpı dört bölü üç, üç faktöriyel yani altıdan yirmi. Çarpı a üzeri altı çarpı eksi sekiz bölü a küp yapar. Düzenlerseniz arkadaşlar eksi yüz altmış çarpı a küp tam ortadaki terim budur arkadaşlar. Gelelim yedinci örneğimize. Açılımında x üzeri sekizli terimin katsayısı nedir?
Açılımında x üzeri sekizi terimin katsayısı nedir? Arkadaşlar hangi terim olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Diyorum ki R artı birinci terim olsun diyorum. R artı birinci terimi yazarsanız yedinin R'lisi çarpı iki bölü x'in yedi eksi r'inci kuvveti mecbur. yedi eksi r'inci kuvveti çarpı eksi x kare, ikinci terim, eksi, ikinci terim eksili, eksi x karenin r'inci kuvveti. Arkadaşlar bunu düzenlerseniz bakın yedinin r'lisi, r'yi bilmiyorum ama birazdan bulacağım. Bölü iki üzeri yedi eksi r bölü x üzeri yedi eksi r. Şu eksiyi ayıralım arkadaşlar çünkü r'yi bilmiyorum. Eksi birin r'inci kuvveti bölü çarpı x üzeri iki r. Ne olur arkadaşlar biliyor musunuz? Düzenlerseniz son hali yedinin ikilisi dursun. iki üzeri yedi eksi r de dursun. Bunu da bilmiyorum. Eksi bir üzeri r'yi de şuraya yazalım. X'lerin kuvvetlerini yazalım. X üzeri iki r'yi x üzeri yedi eksi iki r'ye bölerseniz x üzeri üç r eksi yedi olur. Arkadaşlar r artı birinci terim bu mu? Bu. Bu terimde x'in kuvvetinin ne olmasını istiyor bizden? sekiz olmasını istiyor. O bakın r artı birinci terimi düzenlerseniz sabit terim derse x'in kuvvetini sıfır eşitlerseniz. X kareli terim derse x'in kuvvetini ikiye eşitlersiniz. X üzeri sekiz derse x'in kuvvetini sekize eşitleyeceğim. üç r eksi yedi eşittir sekizden üç r on beşten r ne çıkar arkadaşlar? beş çıkar. R beş çıktığı an olay çözülür. Katsayısını soruyor. Çocuklar şurası yedinin ikilisi yazmışım ben ama hata yapmışım. yedinin r'lisi orası olarak. yedinin r'lisi bulmadık ki r'yi. yedinin r'lisi olarak duracak. Şimdi r'ni bulduk, beş bulduk. O zaman yedinin beşlisi, şimdi yerine koyuyorum. yedinin beşlisi çarpı iki üzeri iki olur. Çarpı eksi bir üzeri beşten eksi bir olur. Çarpı zaten burası x üzeri sekiz olacağı belli. Arkadaşlar yedinin beşlisi yedinin ikilisine eşit yirmi bir. Çarpı dörtten seksen dört ama eksi. Eksi seksen dört çarpı x üzeri sekiz. X üzeri sekizin katsayısını soruyordu. Eksi seksen dört olarak bulunmuş olur kıymetli arkadaşlar. Bilmem anlaşıldı mı? Gelelim arkadaşlar sekizinci soruya. Eşitliğinde A yerine hangi sayı yazılmalıdır? Çocuklar bakın burada şöyle bir Güzellik var. Şunların toplamı sekiz değil mi? X küp geldiğine göre demek ki burada birinci terimin kübü gelmiş. Y üzeri beş geldiğine göre iki y'nin beşinci kuvveti gelmiş. O zaman en başta da sekizin beşlisi olması lazım. Doğru mu? Peki ne olur arkadaşlar bunu düzenlerseniz? Bu neymiş? on altı a x üzeri üç y üzeri beşe eşitmiş. Arkadaşlar nasıl buldum? Birinci terimin üçüncü kuvveti olduğunu. Çünkü x küp gelmiş. İkinci terimin beşinci kuvveti. O zaman sekizin beşlisi. sekizin beşlisi sekizin üçlüsüne eşit. sekiz, yedi, altı bölü altıdan yedi kere sekiz elli altı çarpı iki üzeri beşten otuz iki gelecek. otuz iki çarpı x küp çarpı y üzeri beş eşittir on altı çarpı a çarpı x üzeri üç y üzeri beşe eşitmiş. Arkadaşlar olay çözüldü buradan. Şununla şu birbirine eşit olacak. O zaman elli altı çarpı otuz iki neye eşit olması lazım? on altı çarpı a'ya eşit olması lazım. on altı ile otuz ikiyi sadeleştirelim. iki. A buradan yüz on iki olarak bulunmuş olur. Örnek dokuz. İfadesindeki sabit terim nedir? Bakın burada x yerine bir yazarak, sıfır yazarak sabit terim bulamazsınız. doksan altıda çıkmış Ö Y S sorusu. Ne diyoruz hemen? R artı birinci terim sabit terim olsun. R artı birinci terim sabit terimse R artı birinci terim altının R'lisi çarpı x üzeri altı eksi R çarpı bir bölü x karenin R'inci kuvveti. Bakın şuraya ile şuraya aynı. Düzenlerseniz arkadaşlar altının R'lisini bilmiyorum. Çarpı x üzeri altı eksi R bölü bir bölü x üzeri iki R. Çocuklar x'lerin kuvvetlerini düzenlerseniz altının R'lisi çarpı x üzeri altı eksi üç R olur mu? N artı R artı birinci terim bu mu? Bu. Peki arkadaşlar sabit terim olması için x'in kuvvetinin ne olması lazım? sıfır olması lazım. O zaman altı eksi üç R sıfır ise R yerine ne yazmam lazım? iki yazmam lazım. O zaman sabit terim nedir? altının ikilisi çarpı x üzeri sıfır. altının ikilisi de ne çıkar arkadaşlar? on beş. Demek ki bu ifadedeki sabit terim on beş. Demek ki sabit terimi bulurken R artı birinci terimi buluyormuşum gibi düzenliyorum. Düzenledikten sonra sabit terim olduğu için x'in kuvvetinin sıfır olduğu terimi yazıyorum.
Bakın doksan yedide çıkmış onuncu soru. X üzeri dört, y üzeri dört olduğuna göre arkadaşlar, x üzeri dört olması için birincisinin, birinci terimin karesi gelmesi lazım. Y üzeri dört olması için eksi iki y karenin de karesi gelmesi lazım. Peki arkadaşlar burada n nedir arkadaşlar? Terimlerin kuvvetleri toplamı her zaman n'i vermeyecek mi? N. N dört ise o zaman en başta dördün ikilisi gelecek. Ne eksik? N'in re'lisi eksik. Birinci terimin karesi gelecek. İkinci terimin karesi gelecek. O zaman kuvvetler toplamı n dört olacak. En başta dördün ikilisi olacak. dördün ikisi nedir arkadaşlar? Kırmızılı yazalım, alt mavi. altıdır. dört çarpı üç bölü ikiden. Çarpı x üzeri dört. iki y karenin karesinden çarpı dört y üzeri dört. Arkadaşlar düzenlerseniz yirmi dört çarpı x üzeri dört çarpı y üzeri dört olur. Bakın terimden n'i bulduk, n'den katsayıyı bulduk. Katsayısı yirmi dörttür. X üzeri dört, y üzeri dört ise demek ki birinci terimin de karesi, ikinci terimin de karesi gelecek. N dört gelecek. O zaman n'in ikilisi dördün ikilisinden katsayıyı bulmuş olduk. Gelelim arkadaşlar. Son iki soru. Açılımında x ve y'nin kuvvetleri birbirine eşit olduğunda hangi terimde eşit olsun? R artı birinci terimde arkadaşlar. R artı birinci terim. Nasıl yazacağım R artı birinci terimi? N'in R'lisi, onun R'lisi çarpı x karenin, x karenin on eksi r'inci kuvveti çarpı eksi y bölü x'in r'inci kuvveti. Düzenlerseniz arkadaşlar, onun r'lisini r'yi bilmiyorum. Çarp. Bak şurada, şurada eksi bir üzeri r gelecek arkadaşlar şuradan. Eksi bir üzeri r'yi ayıralım kenara. Çarpı. X üzeri yirmi eksi iki r çarpı y üzeri r bölü x üzeri r. Doğru mu? Eksi biri ayırdık. Eksi bir r'inci kuvveti. Düzenleyelim arkadaşlar. Son hale getirelim. onun r'lisi. Tamam. Eksi bir üzeri r, r'ye göre değişecek bunun işareti. Şu x üzeri yirmi eksi iki r'yi x üzeri r'ye bölersek x üzeri yirmi eksi üç r çarpı y üzeri r. Kuvvetlerinin birbirine eşit olduğu. Arkadaşlar burada x'in kuvvetiyle y'nin kuvveti eşit olması lazım. Hangi terimde eşit? yirmi eksi üç r ile r eşitse dört r yirmi, r ne çıkar? R'nin beş olduğu durumda çıkar. Bunun katsayısını soruyor. O zaman onun beşlisi çarpı eksi bir üzeri beşten eksi bir çarpı x üzeri beş çarpı y üzeri beş. Kuvvetler eşit bakın. Bunun katsayısını soruyor. Bunun katsayısı nedir arkadaşlar? Eksi onun beşli kombinasyonudur. Kuvvetlerin birbirine eşit olduğu terimin katsayısı. Bakın R artı birinci terimi yazmayı öğrendiğiniz an olay bitiyor.
Efendim, açılımındaki terimlerinden biri altı bölü x üzeri dört olduğuna göre, yani x üzeri eksi dördün katsayısını istiyor. A'nın pozitif değeri. Hemen ne diyelim? R artı birinci terim olsun. R artı birinci terim nasıl yazıyoruz arkadaşlar? altının R'lisi çarpı birinci terimin A x'in altı eksi R'inci kuvveti çarpı ikinci terimin R'inci kuvveti. Arkadaşlar düzenlerseniz ne çıkar biliyor musunuz burada? altının R'lisi olacak bir kere. altının R'lisi olacak. Şuradan A üzeri altı eksi R, A üzeri R de A üzeri altı gelecek arkadaşlar. A'ların kuvvetlerini birleştirince bu gelecek. X üzeri altı eksi R'yi x üzeri R'ye bölersem çarpı x üzeri altı eksi iki R olacak. Bu neye eşit olacakmış? altı çarpı x üzeri eksi dörde eşit olacakmış. Peki arkadaşlar x'in kuvvetleri eşit olmayacak mı? Karşılıklı eşit olacak. O zaman altı eksi iki r eksi dörde eşitse r ne çıkar buradan? beş çıkar. R beş çıkarsa ne olur çocuklar? R beş çıkarsa altının beşlisi yani altı çarpı a üzeri altı çarpı x üzeri eksi dört eşittir altı tane x üzeri eksi dört. O zaman x üzeri dört arası katsayılar eşit. altının beşlisi bir olduğuna göre a üzeri altı, altının beşlisi altı olduğuna göre altı tane a üzeri eşittir altı. altılar gider. A üzeri altı bir ise a ya birdir ya eksi birdir. Ama benden ne istiyor? A'nın pozitif değerini istiyor. O zaman A'nın pozitif değeri birdir arkadaşlar. Arkadaşlar binom açılımı da e, dikkatli dinlemeniz gereken konulardan bir tanesi. Böylelikle beşinci adımı bitirdik. Binomla ilgili testleri çözebilirsiniz.